Oh! Lan! Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün gece üçte ölmüş sevgilimin ruhunu çağıracağım. Evet arkadaşlar, şu anda saat gece üç, bakın. Saati size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda saat gece üç ve bugün ölmüş eski sevgilimin ruhunu çağıracağız. Bundan iki yıl önce eski sevgilim Amanda trafik kazasında öldü arkadaşlar. Amanda Alman bir sevgilimdi. Kendisini gerçekten çok seviyordum. Kendisi trafik kazasında öldü ve gerçekten çok üzülmüştüm yani. Bugün onun ruhunu çağıracağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Ama ondan önce aşağıdan videoyu mutlaka beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her izleyen mutlaka aşağıdan böyle videoyu beğensin. Yorumları bekliyorum. Bu videoyu böyle rekor beğeni bekliyorum. Bu videoyu patlatalım arkadaşlar. Bu tarzda tehlikeli videonun devamı için kanalıma geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. iki yüz bin abone olalım artık. Okan Sarıoğlu ailesi iki yüz bin abone olsun artık. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda mumları böyle hazırladım. Mumları yakacağım. Ee, ortaya da arkadaşlar her zamanki gibi ruh çağırma videolarında ruhunu çağıracağımız kişinin fotoğrafını koyacağız. Bu arkadaşlar Amanda ile fotoğrafım. Şöyle görüyorsunuz. Ortaya koyuyorum arkadaşlar fotoğrafı. Şimdi ışığı söndürüyorum ve ruhu çağırmak için mumları yakacağız arkadaşlar. Evet, mumları yaktım arkadaşlar. Fotoğrafı da tekrardan şöyle açayım. Evet. Görünüyor değil mi her şey?
Evet.
Şimdi ölmüş sevgilimin Amanda'nın ruhunu çağırmaya başlıyorum arkadaşlar. Biraz korkuyorum açıkçası. Eğer onunla karşılaşırsam gerçekten yani çok üzülebilirim, bilmiyorum. O gideli çok oldu ama neyse. Başlıyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Amanda. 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 Bir ses mi geldi? Devam ediyorum arkadaşlar. Amanda. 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 Amanda.
Gerildim arkadaşlar. Gerildim. Devam ediyorum. Amanda. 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 Şu anlık bir şey olmuyor arkadaşlar. Amanda. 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 Arkadaşlar hani ben üfledim galiba. Şu anlık bir şey olmuyor. Ee, yani devam edeceğim. Zaten bir şey olmazsa videoyu iptal ederim büyük ihtimalle. Devam edeceğim arkadaşlar. Bayağı gerildim. Bak gerçekten hani terledim biraz. Neyse. Bu taraf kapanmasın. Bu arada arkadaşlar bu tarzda tehlikeli videoları benden istiyorsunuz ama lütfen destekleri de esirgemeyin. Herkes mutlaka desteklerini göstersin. Fark etmediğim şeyler olursa da mutlaka yorumlara yazın. Şimdi devam ediyorum. Amanda. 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 Arkadaşlar son kez deneyeceğim. Bu sefer de bir şey olmazsa videoyu bitiririm. Amanda'nın ruhu gerçekten gelecek mi? Son kez deneyeceğim. Arkadaşlar son kez deneyeceğim. Hani gene gelmezse artık videoyu bitireceğim ve videoyu büyük ihtimal atmam. Amanda. Amanda. Amanda.
Oha! Lan! Amanda! Nasıl oluyor bu? Nasıl geldin? Gitme! Gitti. Gel gel. Arkadaşlar. Gitti ya. Arkadaşlar Amanda geldi. Ölü sevgilim Amanda geldi az önce. Oha! Nasıl oluyor bu ya? Hadi bitirelim videoyu hadi. Hadi bitirelim. Çok kötü oldum. Çok kötü oldum. Çok kötü oldum. Evet arkadaşlar, gece üçte ölü sevgilimin ruhunu çağırdım. Ölü eski sevgilimin ruhunu çağırdım. Ve gördüğünüz arkadaşlar, umarım videoya da yansımıştır. Yani gerçekten geldi, bana dokundu. Hani ona sarılacaktım ama gitti arkadaşlar. Eski sevgilimin ruhu geldi. Ölü sevgilimin ruhu geldi arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok inanılmazdı arkadaşlar. Gerçekten çok korkunçtu. Neler diyeceğimi bilmiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım görüşürüz. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm, sana daha fazla çok. Kendinize bakın. Görüşürüz.